Laptopunuzda ısınma sorunu yaşıyor musunuz? Benim laptopum maşallahı var. Azıcık uğraşayım desem fırından yeni çıkmış pide gibi elde yemiyor maşallah. Ama tabii bunun çözümü var yerseniz. Mesela laptopunuzun termal macununu yenileyebilirsiniz. Laptopunuzun hava girişlerinde toz birikmemesi için orayı bir elektrikli süpürge yardımıyla çektirebilirsiniz. Ya da ısınma sorununu engelleyecek diğer yardımcı ürünleri kullanabilirsiniz. O zaman sorumuzu soralım. What's in the box? Bugün kutumuzda laptopumuzun ısınmasını engellediğini iddia eden iki adet ürünümüz var. Birinci ürünümüz Ice Troll markalı laptopunuzun fan çıkışına bağlayarak kullanacağınız laptopunuzun içindeki sıcak havayı emerek dışarı atan bir laptop soğutucusu. İkinci ürünümüz Rampage marka e, soğutucu özellikli laptop standımız. Biliyorum abartmışsın diyebilirsiniz. Sadece bir tanesi yeterdi, işini görürdü diyebilirsiniz. Haklısınız belki ama ne yapayım? Ben de abartmayı seviyorum. Öncelikle şu birinci ürünümüzü biraz daha detaylandıralım. Kutumuzun içerisinden üç adet silikon başlık çıkıyor. Bunları laptopunuzun ızgara çıkışına uygun boyutta olana, olanını takıyorsunuz. Bir adet U S B adaptör kablosu laptop bu cihaza güç vermesi için. Tabii ki de asıl ürünümüz görüyorsunuz. Bunu şu şekilde silikon başlığıyla birlikte laptopunuza montajını yapıyorsunuz ve laptopunuzun ısısını bu ürün emerek çekiyor. Ayrıca laptopun altına sıkıştırmak için şöyle bir montaj aparatı.
Öncelikle söylemem gerekiyor ki ürün düşündüğümden daha büyük çıktı. Sürekli laptopa takılı duracak bir ürün değil gibi. Üzerinde gördüğünüz bu tuş sayesinde ürünün çekim gücünü arttırıp azaltabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki gürültüsünü de arttırmanızı ya da azaltmanıza sebep oluyor. Çünkü fan ne kadar hızlı dönerse o kadar fazla gürültü olacak demektir. Ürünümüzün boyutları yüz yetmiş beş, seksen altı, elli iki milim boyutlarında, ağırlığı ise yüz doksan beş gram. beş volt elektrikle çalışıyor ve söylenene göre bin beş yüz ve üç bin R P M hızında çalışabiliyor. Bu ürünümüzün fiyatı altmış dokuz doksan T L. Ürünümüzü şöyle kenara kaldırıyorum. Burada hiç okuyamayacağımız Çince bir kılavuz. Aynı zamanda lab bu ürünün, e, tutucularını yapıştırmak için de yapıştırıcı aparatlar. Bu ikinci ürünümüz daha klasik, hepimizin alıştığı notebook soğutucu standı. Öncelikle ürünümüzün ultra sessiz çalıştığı iddia ediliyor. Bunu daha sonra incelemesini yapacağız. Kutumuzun üzerinde yazanları inceleyelim. Bu ürünümüz on yedi inç laptop boyutlarına kadar uyumlu. dört adet L E D ışıklı fanı var. L C D ekranı ile kontrol birimine sahip. on ile yirmi iki derece açıyla yüksekliği ayarlanabiliyor. iki adet U S B portu sayesinde de laptopunuzda U S B çıkışı azalmamış oluyor. Bu ürünümüzün boyutları otuz dokuz, yirmi sekiz ve iki nokta sekiz santim. Fanların hızları ise bin beş yüz R P M. Ses seviyesinin ise on beş desibel civarında olduğu söyleniyor. Ağırlığı yedi yüz yetmiş gram. Yine beş volt elektrik ile çalışıyor ve bu ürünümüzün fiyatı da yüz yirmi iki nokta doksan T L. Dipnot olarak şunu söylemem gerekiyor ki e, bu tür bir ürün alacaksanız laptopunuzun altında olan deliklere uyumlu pervaneler olmasına dikkat edin. Yani sol tarafta bir delik varsa bu şekilde bir pervanesi olan ürün tercih etmeniz gerekmektedir.
Burada şunu söylemem gerekiyor. Bu iki ürünümüz temelde aynı amaca hizmet etmekte. İçerisindeki motorlar sayesinde aynı işlevleri olsa da bu iki ürün tamamen farklı ürünler. En temelde notebook standı hava üflerken bu ürünümüz içeri, laptopun içerisinde bulunan havayı vakumlayarak soğutma yapıyor. Bu ürünümüz daha inovatif bir ürün bence ve piyasaya daha sonradan çıkmış bir ürün. Mantık olarak düşünecek olursanız laptopların havalandırma kanallarının yeterli olmadığı ve bunların vakumlanarak temizlenmesi, yani havanın vakumlanarak dışarı çekilmesinin daha mantıklı olacağını düşünen bir ürün, düşünen bir kafa yapısıyla ortaya çıkmış. Bence daha mantıklı duruyor. Ürünlerimizin kutu açılışı bu kadar. Şimdi laptopumuzu yerleştirip bir de nasıl durduklarını görelim. Evet. Görüleceği üzere çok kaliteli bir tutuş sağlıyor. Bu da güzel bir hava geçişi sağlayacak. Şimdi tabii e, bu ürünlerimizin tanıtımları bu kadar. Yani ben bu ürünleri kutu açılışını yaptım. Bundan sonra bir sonraki videomda bu ürünlerin laptop üzerinde kaç derecelik bir soğutma etkisi yarattığını görmek adına testler yapacağım. Eğer ki sonuçları görmek istiyorsanız abone olup bu tür videoların devamı için videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.